Şimdi hanımlar ben boyu da bitirdim. yirmi beş santimetreye kadar boy uzadı. Bitimi buradan hanımlar. Bakın şöyle buraya kadar geldik. Burada bitiriyorum. Bu modelde şu şekilde boşluk olacak şekilde ipimi keseceğim. Şu muntazamlığı görüyor musunuz? Eşit bir şekilde olmuş oldu. Hanımlar bu altıgen hırka. İki parçadan örülüyor. Pinterest'ten de bakabilirsiniz. YouTube'dan da bakabilirsiniz. Ve benim YouTube kanalımdan da part bir olarak izleyebilirsiniz. Burası bitti. Bu şekilde. Şimdi enseden başlayacağım lastik yapımını. Buradan başlayacağım. Şöyle döne döne gideceğim hanımlar. Şurayı size anlatmıştım. Buradaki boşluk aşağıdan başlanılacak diye. Sırtı da bu şekilde tabii ütüleme olunca bu muntazam duracaktır. Şimdi lastik kısmını başlayacağız. Arka noktadan bu şekilde lastiğimin başlangıcını yapmış oldum. Düz üçlü trabzan yapıyorum. Tam şu sırada ipimi yürütmeyle şu şekilde devam ettim, ettim. Şuralarda hanımlar bakın üçlü trabzan üzerine üç tane üçlü trabzan. iki zincir çektiğim yere de iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Ta ki şöyle köşe noktasına gelene kadar. Şimdi köşede şurada bir dedim ki boşlukta kalan sırada kalsın diye. Buraya da köşe yapacağız. üç tane üçlü trabzan, iki zincir, üç tane üçlü trabzan yapacağım. Devam edeceğim etek boyunu da. Sıra sonuna kadar, yani buraya gelene kadar aynı işlemi yapacağım. Sonra lastik çalışmasını göstereceğim hanımlar size. Yine ipimizi içten yürüteceğiz ve temiz çalışacağız. Benim için temiz çalışmak çok önemlidir. Şimdi lastik kısmının son sırasını yapıyorum. İlk başlangıcını size gösterdim. Son sırada da lastiğin şöyle yalancı trabzanı yapıyorum. Birleştirdim. Yalancı trabzanın tepesine batıp birleştirdim. Bir zincir çektim hanımlar. Bir tur dönüyorum. Tam üstten şu şekilde alıyorum ve yalancı trabzan direğimi oluşturmuş oluyorum. Bu birinci direğim şu şekilde lastiğimizi bir alttan bir üstten bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Sıra sonuna kadar bir de köşe noktalarının nasıl yapıldığını göstereceğim size. Bu şekilde ben yaklaşık beş sıra ya da altı sırayla tamamlıyorsunuz. İkili trabzanla. Bu şekilde yaptık ve bitiş noktasına geldiğimizde hanımlar şurada bitireceğim. Bu sırt noktamızın arka kısmı olmuş oluyor. Şimdi köşe yapıyorum hanımlar. Şu şekilde muntazamlığına bakın. Son sıradayım. Ben iki tane dolduruyorum, bir zincir çekiyorum. Şimdi alttan Şöyle üstten iki tane dolduruyorum şimdi. Bir zincir çekiyorum. Çekmeyebilirsiniz ama bir zincir benim için ideal oluyor köşelerde. Yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şuraya göre alttan, üstten, alttan devam edeceğim sonra. Üst, alt, üst, alt lastiğimizi bu şekilde çalışıyoruz hanımlar. Şimdi bakın şurayı da görün. Bu da diğer köşemiz.